Merhaba arkadaşlar, ben BayKemal. Bugün camping oynuyoruz. Yanımda Hakan ve Ahmet var. Nasılsınız beyler?
İyi.
Hakan. Kurbağa adam.
Hakan kurbağa gibi bugün.
Bir de çadıra çıkacağım ben, oraya cevap vereceğim.
Ay senin o çatını şimdi.
<chuckles> Hakan buraya çıkarsam ne veriyorsun?
Hakan nasılsın?
Ama millet bug yapıyor ya.
Hakan nasılsın dedim. Niye cevap vermedin?
Dur çıkıyordum.
He. Orta.
Nasıl orta? Neye göre orta?
İyi ya da kötü işte, normal.
Anlıyorum. Bu arada videonun açıklamasında Ahmet'le Hakan'ın kanalları da olacak. Tabi varsa.
Benim kanalım yok.
Varsa.
Tamam o zaman Ahmet'in kanalını göreceğiz. Kurbağayı boş verin.
Kurbağalara deriden ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Kurbağaya ölüm.
Ya bu limon benden ünlü mü şimdi?
Yok, onun da 0 abonesi var.
Oğlum seni salataya sıkarım bak ha.
Birader onu benden önce almaya çalışana yok ederim ben bak. Üstüne limon sıkarım.
Aga yemek var, yemek var, yemek var, yemek var.
<gasps>
Ya birader ben alacağım bir sakin.
Çıkartmıyorum, hadi 10 lira. Özel güven.
<chuckles>
Ahmet arkana bak bakayım kardeşim.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Limonlu kek yapacak seni.
Hayır.
Kurbağa yakala kurbağa.
He, ben de kurbağa dolmasıyım değil mi?
Daha
Evet.
Lan Hakan burada bir yerde kurbağa olacaktı.
portakal olmak için çok gencim.
Git onu bul.
Oh, arkadaşım nerede o? Yememişlerdir inşallah buradaki camışlar.
<laughs>
<chuckles>
Yemekler yer onu.
Burada herkes aç.
Aç köpek gibi saldırırlar.
Bir dakika. Nerede o kurbağa ben yiyeceğim.
Oğlum adamlar item bulmak için bug yapıyor lan.
Ha onu fark ettim oğlum ya.
Bizim o başarımızdan duvar çıkıyor ya. Aynısını ben yapıyorum, aynı yerde kalıyorum. Kurbağamı da bulamıyorum.
<laughs>
Bu ara ben bu çatıya çıkmaya uğraşacağım. Birazcık bekleyin.
Ha gece yaklaşıyor bu.
Kurbağamı istiyorum.
Aa kurbağa.
Nerede?
Hani?
Kurbağanın sesi duydum. Aa burada.
Aynen.
Burada şeyin elinde.
Nerede?
Kırmızı çadırındaki kızın elinde.
Malefaletiko.
Sesi geliyor lan.
İstiyorum onu.
Nerede?
Nerede o? Gari.
Gari neredesin gari? Oğlum kurbağa onun elindeydi az önce.
Ya kurbağa buraya geçince gidiyor ya, o yüzden. Arkadaşımı bulamadım.
Ha.
Hop hadi bakayım.
Gel birader sen.
Ye.
Sen buraya gel.
Limon dolması yapacağım, gel.
Of beleş. Lan açık yap.
Lan öleceğiz eşek.
Öleceğiz mi?
Üf, kimse görmeden.
<chuckles> Oğlum kaç.
Lan.
Nereye? Mağara nerede?
Mağara şurada bir yerde.
Bu limon nerede? He, götümüzde.
Limonu almayı unutmayın ha.
<chuckles>
Oğlum bak senin limonlarım. Oğlum hani başlayacağım mağaranıza ya.
Çok konuşma da yürü yani.
Ahmet diyorum Hakan.
Hı?
Hatırlıyor musun? En son çikolatalı kekte limon yoktu.
Ne?
<chuckles>
Şimdi limonumuz da var artık.
Oğlum ben eskiden yarış pilotuydum, şimdi limon oldum.
<chuckles> Oğlum bir tane adam vardı, kız vardı. Karakterini biraz esmer yapmış. Ona oyunda çikolatalı kek dedik, yedik.
Bayağı esmerdi ama.
Böyle çikolatalı kek dedik.
Harbi ona oy verdik. O yüzden Hakan'ı da az kalsın kaçırıyordu Hakan.
5'e böldük.
3 oy vardı, kızda 4 oy.
Ama kız yendi.
Ha.
Yani çikolatalı kek.
Daha doğrusu çikolatalı kek yendi.
Ben sağ kolunu almıştım.
Oğlum
Biri kafasını yiyordu.
bunlar nerede?
Aga bilmiyorum. Yaşıyor da.
Hepsi öldü.
Tepte varlar ama.
Ha. Ha yağmur başladı.
Bak ben de seni bir teperim.
At mısın sen?
Oha.
Evet. Oğlum biz 4.
Hakan asitlendi. Oğlum kurbağalar asitten ölüyor mu?
Harbi oğlum bir şey diyeceğim. Bu nasıl yağmurda canımız gidebiliyor?
Asit yağmur ya.
Asit yağmuru mu? Oğlum normal.
Asit yağmur olsa bu
Aynen. Mesela ben
Harbi
çimler ağaçları
ölmem.
oğlum
Ben çünkü zaten
nasıl asit alıyor oğlum?
çimenler niye?
asistim.
Lan gel şuraya.
Asistim. Ben asistim ben.
Ha, 3 piksel zaten ağaç var her yer kapkare. Kapkare.
Kere.
Birader bak ben asit olduğum için limonum zaten.
Nasıl içinden geçiyor?
Bana bir şey olmaz.
Oğlum bak canı gidiyor, yapma.
Bak bir şey olmadı. Şuna, şuna.
Hadi lan.
Harbi oğlum ne yapacağız?
Kimse görmeden. <chuckles>
Ne arıyorsun sen?
<laughs>
Ya ben gidiyorum şuradan ya. Çıkamıyor muyuz şuradan bir yerden?
Oğlum bu kamışlar nerede?
Oğlum böyle bekleyecek miyiz? Ne yapacağız?
Bunlar kesin kampta pusuyordur ha.
He.
Oha bir şey oldu.
<laughs> Oo.
Koyun öldü oğlum.
Gençler sabaha Kurban Bayramı. Arkadaşlar bu arada yorum yazmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayınız. Yorumlara video içeriği de söyleyebilirsiniz. Ahmet Hakan'ı doğrama videoları da gelebilir.
Ne diyorsun lan? Hemen bakıyorum YouTube'dan.
Oğlum burada Brownie ile mavi bir tip var. Hi, I am Park Ranger Daniel. Burada merhaba, ben Park Ranger Daniel, bir ayının kamalını dinliyoruz. Bizim için giderek. Ayı mı? Böyle ayı mı olur oğlum? Kırmızı piyano.
Bu ara ben hiç güvenmiyorum. Kesin onlar hain çıkacak.
Bunlar mı?
Hı hı, öyle tahmin ediyorum.
Bilmiyorum aga, ayı dediler. Ayı ne alaka oğlum? Ayı olsa sadece bir tane mi çadır parçalar?
Sonra Hakan yedek versin işte.
Veya sandviçleri bırakır mı oğlum ayı? Bu nasıl ayı?
Oğlum sandviç içinde ne var o da önemli.
Bal var kardeşim.
Bu kızlar hepsi vegandır kesin. Et koymamış.
Bu arada bir şey diyeceğim. Burada çadırın yanında bir tane çanta var lan. Kimin bu?
Ya ben onu kurcaladım, bir şey yok ya. Bir tane C4 var o kadar.
Ne vardı? C4 mü?
Ha.
İyi, okey. Çok yokmuş.
Yaptım lan.
Neyi?
Yaptım bug'ı.
Ne bu lan?
Duvardan geçme bak. İzle.
Oha. Ne yazıyorsun lan?
Slash edence, e dance. 2 ama.
E oğlum. Slash slash e ance 2. Slash e ance 2. Ne yapıyorum şimdi?
Ayarlardan shift lock aç önce.
Açtım.
90 derece böyle bak karaktere. Böyle hareket dön dans ediyor bir yerde duruyor ya.
E
Tam yani kameranı şimdi yandan 90 derece alacaksın.
ne diyor? Bir gece mağarada kalmaya karar veriyorsun. Bir çadır
Birader çalışmıyor.
Kurbağa kafamda.
belki için
<laughs> Kurbağam gitti.
Lan.
Kim aldı kurbağamı?
Gece başka bir fırtınalı gece.
Oğlum buna ne olmuş lan? Bir deri bir kemik kalmış.
Ben olmuş. Abi bu ne oğlum, bu yerdeki ne?
Şey, bir deri bir kemik kalmış.
Ahmet daha Hakan ne yapıyorsun?
Bir dakika ben bunu yapmam lazım bir dakika.
İyi.
Slash. Oğlum ben yanlış bir şey yaptım sanırım. <laughs>
<laughs> 2 yazacaksın dancenin sonuna oğlum.
Ne yapıyorum ki oğlum? Sonra yaptıktan sonra.
Bak.
Ha.
Duvardan geçiyor oğlum bildiğin.
Lan. Aga buranın arkasında bir yer var lan.
Oğlum. Deneyelim.
Harbi bir yer var burada.
Bekle hallediyorum hemen.
Geç bakayım abi.
Oğlum şimdi dünyadan aşağı düşme de.
O kaldın lan bura.
Oğlum burada bak. Tam şurada bir yer var bak.
Aynen. Oğlum başka emot yok mu?
Var 3'e kadar var.
Nasıl geçiyoruz? Ben onu anlamadım ki.
Ya bak gel yanıma. Bak. Bunu duvar olarak düşün bak. Karşı boş gibi.
E
Karakterini böyle kameranın duvara dayıyorsun sağ tarafta. Böyle 90 derece olacak şekilde.
E
Chat'ini bunu yazıyorsun hani karakteri sağ sol oluyor ya.
E
Bir yerde duruyor. Durduğu tam zaman shift lock'a basıp D'ye gideceksin. Böyle. Oğlum burada duvar var, geçmezsin ki.
Ha, anladım tamam. Şöyle. Lan ben bunu yemeyeceğim bu arada gençler. Şunu yiyeceğim.
Oh hell no. Birazdan atarım ölürsek.
Ney?
Linki atarım birazdan ölürsek. Duvardan geçip böyle hemen arayabiliyorsun yani.
Aga ben o sandviçi ölsem bile yemem.
İçine göz var lan. Ben niye yedim bunu? Everyone tamam. İnşallah ben ölmem ya.
Aa.
Şu kız gitsin.
Karnı patladı. Biri zehirli. Kim ölecek lan?
Hayır.
Lan!
Ben ama sandviç yemedim ki.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada şöyle bir açıklama yapayım.
Geberdi.
Bu girdiğimiz ikinci oyun ve yine Ahmet öldü.
Ya oğlum.
Cenabet herif.
Sadece Ahmet ölüyor.
Ah!
Sadece Ahmet ölüyor. Hakan falan ben ölmüyorum. Sadece o.
Bir de ben bilerek mi öldüm?
Dayanırım.
Galiba hayır. Galiba eşeksin.
Ne yapacağız?
Hah.
Lan ne oldu?
<coughs>
Kapı kapandı lan.
Ne?
Şuradan mı geçeceğiz?
Galiba.
Ya ben cenabet miyim oğlum?
Sanırım aga.
Ya buradan çık.
E oğlum hiçbiri geçilmiyor.
Bence buradan çıkacağız lan. Tek yol burada var.
Ha açtım lan.
Bakın bak. Aha. Bence sol. Tamam gel soldan. Oğlum hep soldan oluyor, ben anlamıyorum ki.
Bak jumpscare yedim bu arada ben.
Lan burada bir şey var.
Ne oldu? Aa harbi lan.
Yapayım mı? Yeah.
Arkadaşlar geldik şimdi. E oğlum ne yapacağız biz burada?
Ne bileyim lan.
Her şeyi çok biliyorsun ya. Dikkatli ol, bu mağarada ayılar var. Haydi.
Fark ettim onu.
Lan. Gözümüzün önünden ayı geçti lan.
Buradan gitmeyeceğiz lan.
Allah!
Koş.
Abi nasıl her türlü ayıları bulmayı beceriyorsun?
Bilmiyorum.
Aylar bizi buluyor la.
Aha. Tamam.
Limon nerede? Ha öldü o.
<laughs> Ahmet öldü oğlum. Lan.
Gözüm ağrıyor. Bakmayacağım.
Geçemiyoruz. Geleni bekliyoruz aga.
Gelmiyor ki oğlum. Bunlar geberdi herhalde. Bunlar ölsün.
Ben yemeğimi yiyeyim o zaman kadar. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an tabda kaç kişi var hala. Güneş yükseliyor.
Gözüm acıyor.
Biz hala bu mağarada hiç çıkamadık. Ha kararıyor. Oğlum yaşayanlar var bu arada.
Kapkara.
Lan tabda Ahmet de var.
<chuckles>
Oğlum daha çıkmadım.
Çıkmadı ki ya.
Ha.
Lan cesedim orada.
Nerede lan? Sen neysin?
Trollface benim gövdem.
Hop geçtim duvardan. Tamam.
Şu benim gövdem işte.
Ha. Evet. Ne diyor?
Nerede bu ibiş?
Yarın sonraki gelecek hayatta kalmaz.
Oğlum zaten bizi görüyormuşsun. Sen niye yayın açtın?
Göremiyorum ki.
Görebiliyor musun? Göremiyorum.
Yok.
E sadece kendini görüyorsun.
Arkadaşlar şu an Discord'da konuşuyoruz. <laughs> Ahmet öldüğü için ekran açtım. Şu an onu izliyor.
<chuckles> Ahmet düşme ha.
Kahretsin. Oğlum bak. İsteyerek ölsem hadi bir şey diyeceğim. Oğlum.
Hakan sen önceki videoyu izledin mi?
Hayır.
<chuckles>
Ben gerekli o arada. Çok iyi videoydu.
Yamacı dövüyoruz bu arada.
Kurgusal yani kurgusal diyorum. Çok iyi edit yaptım.
Şimdi biz ne yapacağız burada?
Aga bilmiyorum işte, bekleyeceğiz sana.
Ben yalağa gidiyorum o zaman.
Ahmet'in gövdesini alalım.
Bence benim gövdem hala orada.
Evet gördüm. Bu arada yerde
Ben oturacağım burada
Oha bir
kapanlar var.
Ahmet.
şey var. Üstüne bassana bir.
Kampım kapanın mı?
Aynen.
Hemen aga senin için basıyorum.
Vallahi benim canım yok, ben basmam.
<chuckles> Ölüyormuşsun değil mi bir de?
<laughs> İkimiz de ölüyoruz şu an baksana.
Hakan bassın bak. Hakan basabilir bence.
Tabii tabii.
Geçen bastım zaten, bir daha basmam.
<laughs> Lan burada yazı yazıyormuş. In still alive. Ne demek? İngilizce çok iyisin.
Oha Hakan var. Hakan ağzı var.
Abi bu çocuk bunu nasıl yapıyor bak.
<chuckles>
Şöyle yapıyor. Slash e dance diyor. Tamam mı? E'ye basarken caps lock açıyor. Olmadı. Bak şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Slash e dance 2 diyor.
Evet.
Aha. Oha. Oğlum çok iyi lan.
Bay bay Kemal mi?
<laughs>
Lan. Lan. Abi biz ne yapacağız şimdi? Çadıra mı girek?
Ben duvardan geçeceğim.
Oha. Sen devam et bence, git git.
Niye?
Aga duymadın mı sesi?
Ses kapalı bende.
Ayı gürledi oğlum. Ne oluyor?
Lan! Tamam geldim.
Hani?
Kurtardım şu an.
Vallahi bacağın burada. Bak yamaç. Bacağı burada değil mi? Bak sağındayım.
Aga ben Ahmet'i ipten kurtardım şu an.
Nasıl oğlum ben hala şeyim.
Bacağını görmedim mi orada ya?
Oğlum bak yağmur mağmur dedim bak yağdı.
Allah.
Aga ben Ahmet'i kurtardım orada gidip.
Aç kapıyı.
Yok birader ben hala aynıyım.
Oğlum kapatmayın lan kapıyı.
Bir dakika bir şeyler deneyeyim.
Tamam lan. İşte kapatıyor.
Nem nem nem. Aga bu oradan çıkacağız ya buradan. Ben şuradan çıkacağım.
<laughs>
Ya bu video bayağı bunu yaptık ama güzel çünkü.
Ya çete ne yazıyor bu adam, ben bunu döverim ha.
<chuckles> Lan oğlum nasıl görmüş bu?
Arkadaşlar şu an orayı sansürlü görüyorsunuz. Böyle kapkara bir yazı var orada ya da kapkara bir renk.
Böyle şey gibi. <laughs>
<laughs>
İstiyorsan küfür et. Bipleyeceğim zaten.
Yok onu değil. Şey gibi. <laughs> Çok istiyorum biliyor musun demek?
<chuckles>
Aga biz niye böyle dans ediyoruz, hiçbir şey olmuyor.
Yağmur şeyi olunca gideceğiz ya oğlum güvende.
Bence Hakan'ın fantezisi var.
<laughs> Ya hadi ya. Sel olmadı bir türlü.
Harbi oğlum. Sel mi olacak?
Lan.
Öyle hatırlıyorum ben. Geçen bir ara girdim ya.
Geçmiş olsun o zaman.
Oğlum bunun girdi. Bu ne ara girdi?
Direkt öldüm sonra, ondan sonrası yok bende. Senden sonrası yok yani bende. Onu hatırlıyorum tek.
O zaman senden sonra ikiniz öleceğiniz kesin.
Aga biz böyle beklesek miyiz sonra?
Ben bekleyeceğim böyle. 90 derece ayarlamak üşeniyorum.
Aga açılmıyor buranın kapısı bu arada.
Biz ne yapacağız?
Ha, bindi.
Aha.
Abo.
Aga şurada bir yerde görmüştüm yüksek bir yer. Aha. Lan!
Lan ölüyorum.
Geçmiş olsun birader.
Aa!
Öldüm.
Aga!
<chuckles>
Bir tek ben kaldım.
Yağmur bittiğini görmediniz mi siz?
Aga bir tek ben kaldım.
Yapma. Yayın izlemem lazım.
Aga küçücük canım kaldı. Yemek yiyeyim bari. Ne yapacağım ben?
Ne yapacağımı bilmiyoruz ki.
<laughs> Aga ne yapacağım?
Bilmiyorum, ben sadece burayı hatırlıyorum.
İkisi de hala oyunda.
<laughs>
Aga şurası kaldı, bir de ağaçlar kaldı.
Bu ağaçlar çıkılmaz öyle.
Ağaçların üstüne çıkılmıyordur büyük ihtimal. Ay.
Yüzsene be.
Lan.
Hayda. Sanırım oyun şimdi
Ölüyorum.
Lan çık.
bitiyor abi.
Lan çık.
Ana.
Lan çık. Lan çık git.
Lan.
Abo.
Öleceksin gibi ya.
Abi harbiden.
Oo. Ne oldu lan?
<laughs>
Ya böyle bir oyun bitişi mi var Allah'ını seviyorsan.
Varmış demek.
Bunu hak ettim.
Sorgulama.
Bize saldırdın, bizi zehirledin ve birimizi kaçırdın. Anladın mı?
Aynen ben direkt öldüm zaten.
Ben sadece yardım etmeye çalışıyordum. Nasıl bir yardım etmeye çalışıyordun? Olay meydana geldiğinden beri çıldırdım ve bu ormanda başka bir cinayete izin veremedim. Nasıl yani?
Ne olayı lan?
Bu öldürmedim yani şimdi kimseyi. İlk gece öldürdüğüm kişiler seni bulmaya geldi.
Nasıl?
Kim öldürdü oğlum ilk gece? Hiç kimseyi zehirlemedim. Kimse...
Evet, harbiden ha.
Hakan?
Lan!
Gö.
Oh hell no.
Göt!
Oh hell no.
Bu ne? Push!
Ne?
Oh hell.
Oğlum Hakan'ın ölüsü beni nasıl bıçaklıyor?
Lan. <chuckles> Hakan ne yaptın oğlum?
Hakan monitöre şimdi yumruğu atacağım bir tane.
<chuckles> Uzaktan Hakan'a bir tane yumruk geçirelim arkadaşlar.
İkinci oyuna mı geçeceğiz şimdi?
Aga ikinci oyuna bence bir dahaki videoda geçelim.
Aynen. Olabilir.
Oh, I hate nigger.
O zaman arkadaşlar bu videonun sonu böyle bitsin.
Hani neredesiniz? Son kez toplaşalım.
Bir dahakine şu mavi logolu oyuna gireceğiz. Daha üçüncü oyun varmış.
Wow.
Sonra hotel diye bir şey var. Sonra mansiyon diye bir şey var. O zaman arkadaşlar
Bura İngilizce mükemmelmiş abi.
bu videonun da sonu böyle olsun. Bir dahaki videoda ikinci oyunu bitireceğiz. İyi günler. Görüşmek üzere.
İnşallah.